Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yükseltmelere doyamayacağınız bomba gibi bir videoyla sizlerle birlikteyim. Rün kullanacağız, kitap kullanacağız, çekiç kullanacağız, kraliyet şampiyonunu maxlayacağız. Mükemmel bir video olacak arkadaşlar. Bu şekilde yükseltmelerin daha fazla gelmesini istiyorsanız, yani yükseltme videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi köyde ne varsa kullanmaya çalışacağım, öyle söyleyeyim. Ayrıca açıklamaya Instagram adresimin hesabını bıraktım arkadaşlar. Takip ederseniz çok sevinirim. Beni çok mutlu edersiniz. Discord sunucumuzun linkini bıraktım. Oraya da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten küresel gibi bir ortamımız var. Sohbet, muhabbet çok dönüyor. Köy düzenleri, köy taktikleri, her şey var. Bir bakın yani, en azından öyle söyleyeyim. Lafı daha fazla uzatmayalım. Yükseltmeleri yaptıktan sonra da kapanışı güzel bir canlı saldırıyla süsleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi köyümüzde neler var ondan bahsedelim. Köy binamıza geldik. Büyülü öğelerimiz burada arkadaşlar. Maşallah bayağı bir beklettim, doldurdum. Çekiçlerimiz var, rünlerimiz var, kitaplarımız var. Şuradaki büyülü öğelerden satacaklarımız var. Yeşil taşa döndüreceklerimiz var. Onun dışında buradakiler bitmedi arkadaşlar. Bir de madalyalarımız var. Madalyalarımızdan da 480 tane bulunuyor. Buradan da çekiç alacağız. Şimdi köyümüze geldik. Köyümüz lekesiz Kalis hesabı. Şampiyon 1 liginde 3846 kupa var arkadaşlar. 2 tane inşaatçı boşta bulunuyor şu an. Depolarımız da ağzına kadar dolu. Bunları da harcayacağız. Hiç merak etmeyin. İnşaatçı durumuna bakalım. Hava bombası, dev bomba, dev bomba, dev bomba. Bunların hepsini yükseltmeye verdim. Neler kalmış? Okçu kulesi kalmış 16 milyondan 5 adet. Duvar var 90 tane. Kraliyet şampiyonu var 285 bin. Dev bomba, gizli Tesla ve XY'yi bulunmakta. Şimdi nereden başlayacağımızı bilmiyorum. Plan da yapmadım. Birazcık böyle rastgele yükseltme yapacağım. Ama kafamda hafif oturttum arkadaşlar. Laboratuvarımız da boş. Laboratuvarımızda yükseltilebilecek neler var? Barbar, okçu, bunlar zaten kral ve kraliçenin yanında çıkması gereken birimler. Bunların yükseltmesi işimize yarayacaktır. Ama devle goblini çok fazla kullanmıyorum arkadaşlar. Onları basmayı planlamadım. Klon büyüsü ve iskelet büyüsünde basmayacağım. Bunları da bekleteceğim. Görünmezlik var. Bunu maxlayacağız. Şöyle sağ tarafa gelecek olursak burada da zeplin ve tomruk bulunuyor. Bunları da yükseltebiliriz. Şimdi nereden başlayalım?
Şu inşaat çekiçlerini bir aradan çıkartalım istiyorum. Bu arada büyü çekici ekstra almayacağım. Zaten madalyamız yetmiyor arkadaşlar. İskelet ve klon için almayacağım. Onun bilgisini vereyim. Şöyle bir başlangıç yapalım o zaman. Belediye binasına geldik. Burada savaş kitabımız var. Kahraman kitabımız var. Her şeyin kitabı var. Şöyle yapacağım. İlk başta bir kraliyetimizi maxlayalım. Arkadaşlar geliyorum. Zaten bakın koruyucumuz maksimum. Barbar kralımız maksimum 75. Kraliçemiz maksimum. Kraliyet şampiyonumuz 22. Bunun 3 tane seviyesi var. İlk başta normal kara iksirle basacağım. 23 yapıp kitapla bitireceğim. Daha sonrasında da 2 tane çekiç vuracağım arkadaşlar. Şöyle 285.000 kara iksir karşılığında haydi hayırlı olsun dedim. Bastım ve kitabımı kullandım. 23. seviyeye geldi. Tekrardan bir çekiç vuruyorum bu sefer. 24 yaptık arkadaşlar. Dükkana geliyoruz. Madalyalara giriyoruz. Sağ tarafa doğru geliyoruz. Burada bir tane kahraman çekicini 165 madalya karşılığında alıyoruz. Geriye kalan 315 madalyamız var. Dediğim gibi bir inşaat çekici, bir tane de savaş çekici alırız. 240 madalya olur. Geriye de bize 75 madalya kalmış olur. Unutmadan şu kraliyet şampiyonunu bir maxlayalım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Maksimum kraliyet şampiyonumuz da oldu. Kahramanlarımız tamamen bitmiş oldu. Sırada ne var? Şimdi sırada arkadaşlar şöyle yapalım. Altın rünümüz bulunuyor. Çekiçlerimiz var. Bir inşaat çekici vuralım. Değil mi? Buraya geldik. Burada X yayına bir bakalım. Ne istiyormuş? 17 gün 17 milyonda altın. Onun dışında dev bomba gizli Tesla'ya bakalım. 17 gün 16,5 milyon. X yayı şu an daha mantıklı duruyor. Zaten daha fazla hasarı vesairesi var. Okçu Kulesi de 16 gün 16 milyon. Şimdi sıralama yaparsak çekiç kullanmamız için en mantıklı şey X yayı. Hem günü fazla hem de ganimeti fazla. İkinci olarak Tesla var. 17 milyon aynı ganimette fakat günü aynıydı, ganimeti düşüktü. Şöyle bakalım 16,5. 500 bin altın var. 17 gün aynıymış. Üçüncü sırada da Okçu Kulesi var. Okçu Kulesi'nin hem günü hem de ganimeti daha düşük arkadaşlar. O yüzden biz inşaat çekicimizin bir tanesiyle geliyoruz. Buradaki X yayımızı bitiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi ikinci olarak baktığımızda bizim inşaat çekicimiz kalmadı değil mi? Buraya gelelim, bir tane inşaat çekicimizi alalım arkadaşlar. Şuradan hayırlı uğurlu olsun. Hepsini alıp ya da basarken hayırlı olsun daha fazla söylemeyeyim. Buna dikkat edeyim. Şimdi tekrardan geliyoruz. Bir X yayı yükseltmesi daha yapıyoruz. 17 gün bunu da tamamladık. Bir tane X yayı kaldı galiba. Evet, bir tane X yayımız kalmış. Ona da zaten ganimetimiz yetiyor mu? Yetmiyor sanırım. Bu planlarımız da yoktu. <laughs> Bu planımızı bozdu ama nasıl yapacağız? Rünümüz var. Tamam, rünle tamamlarız ya. Sıkıntı yok. Şimdi bir tane inşaatçımızı bir duvar basalım mı? Ya da duvar basmayalım. Şöyle yapalım. Bu partiden bekliyorum, düşünüyorum şu an. Bu partiden şöyle yapalım. Bir tane savunma bassak, üzerine duvar bassak, sonra altın rünümüzü kullanıp X yayını basıp bitirsek. Sanki daha mantıklı gibi durdu. Ne dersiniz? Çekicimiz de kalmadı. Evet, öyle daha mantıklı ya. Dediğimiz gibi yapalım. Bir dursun. Bu bir beklesin. Şimdi savunma basacağız. Kafam karışmasın arkadaşlar. Laboratuvara girdim. Laboratuvarda şu büyü çekicini bir aradan çıkartalım. Buraya kadar düşünmemiştim dediğim için burada bir plan bozukluğu olabilir. Şimdi burada eminiz ama görünmezlik büyüsünü kullandık, bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ne vardı? Neyimiz kaldı? Savaş kitabımız var. Savaş çekicimiz var bir de. Şimdi laboratuvarımıza giriyoruz. Daha ekstra alacağımız bir savaş çekici daha var. Şimdi Zeppelin'imize bakalım. 16 gün 14 milyon. 14 gün 11 milyon. Evet, şuraya gelelim. Barbar 12 gün. Okçu 12 gün. Devimiz 15 gün. Normalde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Devi basmak daha mantıklı. 15 gün. Yani bunları klan kalesine alırız. Ne yapsak bilemedim. Videonun başında da şöyle bir saçmalık oldu. Devi bitirmeyeceğiz dedik. Ama şimdi barbarı basarsak 12 gün için değmez. Yani bunları beklememiz daha mantıklı. Şunlar daha çok kullanılır ya. Şimdi klandan birisi atmazsa etmezse klan kalemizi alırız. Biz zaten 16 gün en fazla bu. Bunu bir çekiçle bitirelim arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu tamamladıktan sonra tekrardan gelelim. Şuradan savaş çekicimizi alalım.
Evet, şimdi savaş çekicimizi de aldığımıza göre tomruğumuz da var. Tomruğumuzu da kullanıyoruz. Bunun yanında şimdi bu zaten ne istiyormuş? 14 gün. Buna çekiç vurmayalım arkadaşlar. Bunu normal yükseltiyorum. Savaş kitabı ile bitiriyorum. Tamamdır. Şimdi de çekiç vuracağım. Aynen. Çekicimizi vurduk. Bunu maxladık. Çok güzel. Tamam. Burası tamamlandı. Başka neyimiz kaldı? İksirimiz için klon büyüsü boşta kalmaması açısından basabiliriz. Pardon. Belediye binasına geldim. Burada her şeyin kitabı var. Ama her şeyin kitabını şu an için klon büyüsüne kullanmam. Elimdeki ganimeti temizlemek için laboratuvarımız boş durmaması adına da şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi düşündüm bunu da. Klon büyüsü 5 günmüş zaten. Bunu basalım. Her şeyin kitabını kullanmayalım. Buradaki hızlandırmamız var. 1, 2, 3, 4, hepsini kullandım. Şimdi bu zaten bayağı bir düşürecek arkadaşlar. Bu düştükten sonra ben de o süre zarfında iksirimi fullerim. İksirimi fullledikten sonra şöyle bir yol izleyebiliriz. Dev ya da devi basmayacağız dedik, pardon. Barbar basarım ya da okçu basarım. Devle goblini en sona bırakırım. Onun dışında bir tek iskelet büyümüz kalmış oluyor. Zaten her şeyin kitabını laboratuvara yüklenmeye gerek yok. Yani laboratuvarda bu kitabı şu an için kullanmamıza gerek yok. Yani deve bassak ne, basmasak ne, günü fazla eyvallah ama şimdilik dursun. İleride güncellemeden sonra daha çok işime yarar bir şey gelirse her şeyin kitabını ona kullanırım. Yani zaten önümüzde zamanımız var. Güncellemeye kadar her şeyin kitabı beklesin arkadaşlar. Klan oyunlarında, etkinliklerde sürekli gelen bir şey değil çünkü. Böyle bir yol izleyeceğim. Şimdi elimizde burada bunlar kalmıştı. Buradan ne yapabiliriz? Araştırma iksiri alıp basabilirim. Duvar yüzüğüne harcamak istemiyorum. Onun dışında çünkü videonun başında da dediğim gibi arkadaşlar ganimeti sıfırlayacağız. Burada bir hemfikiriz. X yayı mantığını düşünüyorum. Şimdi X yayında ne yapabiliriz? 6 milyona bir tane duvar bassam 10 milyona düşer. 3 tane alsak 17,5 milyon yapar. X yayını basarız. Böyle yapacağım. Şimdi şuradan 6 milyon karşılığında bir tane duvar basıyorum. Normalde böyle bir hamle yapmam. Videoda olduğum için yapıyorum arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız yükseltmeleri kısmak istemiyorum. Araya bir tane canlı saldırı sıkıştırmak istemiyorum. Canlı saldırıyı en son yapacağız. Normalde böyle bir hamle yapmam. Onun bilgisini söyleyeyim. Yorumlarda bana şunu söylemeyin. Abi şunu yapsaydın, bunu yapsaydın, altını boşuna hibe ettin demeyin. Burada bizim amacımız sizin videodan zevk almanız arkadaşlar. Yani o çekici basarken bir rahatlık yaşamanız, bir hoşuna gitmesi, o şekilde bir mantığımız var.
10 milyona düştü. Şimdi buradan normalde tabii ki ganimet toplamak da çok mantıklı değil. Çünkü ganimet genellikle kolay kasılan bir şey arkadaşlar. Buradaki madalyaları günden tasarruf etmek için kullanalım. O yüzden bu şekilde bir mantık yapmayın siz. 17,5 milyona geldik. Şimdi buradan X yayını basacağız dedik. Madalyamız da kalmadı bu arada. Belediye binasına bakalım. Yanlış bir hamle yapmayalım. Bir tane altın rünümüz var. Daha inşaatçı üstüne de geçeceğiz. Tamamdır. Şimdi X yayını bir basalım arkadaşlar. İşte burada her şeyin kitabını kullanabiliriz. Yani bunu bekletecektim. Yani laboratuvara kullanmak zaten gereksizdi ama X yayına kullanırız. Çok güzel. Savunmada ne kaldı arkadaşlar? Şimdi bu her şeyin kitabını kullanmazsak bir de altın rününü kullanamayacağız arkadaşlar. Öyle bir şey var. İnşaatçımızı boşa çıkarmak gerekiyor. Belediye binasına geldim. Buradan bir altın rünü kullanıyorum. Bunu da tamamladık. 18 milyona geldik. Şimdi düşünüyorum, düşünüyorum. Bir tane dev bomba basarsak üzerine duvar basarız. Ama gizli Tesla basmak da çok güzel bir fikir. Evet, buradan ganimetle savunma basıyorum arkadaşlar. Kalan bir tane inşaatçımla da duvar basacağım. Nasıl duvar basacağım derseniz burada 11 tane duvar yüzüğümüz var. Kaç tanesiyle basabiliriz? Bir bakalım. Bir tanesi 6 istiyormuş ya. Bir tane basabileceğiz. Şunu da bastık. Tamam. Şimdi burada başka kullanacağımız duvar yüzüğümüz kalmadı. En son olarak bakalım. Okçu Kulesi 5 tane kaldı. Gizli Tesla'da 4 tane kaldı arkadaşlar. Dev bomba vesaire, bir tane dev bombamız kaldı. Pardon. Zaten 1,5 milyon altınımız var. Ben bunu 3-4 saldırıda tamamlayıp hemen dev bombayı da videodan sonra yükseltmesine veririm. Belediye binasına geliyorum. Dedik ki arkadaşlar her şeyi kullanıyoruz. Kullanabildiğimiz her şeyi kullanıyoruz. Güç iksiri varmış. Köyde her şey maksimum. Sat gitsin abi. Şunu da sat. Tamamdır. Şimdi buradaki kaynak iksiri ihtiyacım yok. Köy zaten gelişiyor. Eğitim iksirini satmayayım arkadaşlar. O dursun. İhtiyacım oluyor. İnşaatçı iksiri var. Bunu satmayacağım. Satmayacağım ama normalde şu an kullanasım yoktu. İleride bekletmeyi planlıyordum. Ama bunları da kullanıyorum arkadaşlar. Zaten 5 tane inşaatçımız boşta. Videodan sonra gerekirse bir tane eğitim iksiri basarım. Ya da eğitim iksiri basmasam da 4 saldırıya falan dev bombayı da doldururuz, tamamlarız. Şimdi şuna bakalım. Bu saat kulesi iksiri. İnşaatçı üstüne geçince halledelim onu. Burada 4 tane kahraman iksiri var. Kahramanlarımız maksimum arkadaşlar. Bunları da satalım.
Yeşil taşımız gelsin. Bir şeyi söylediysek yaparız arkadaşlar. Her şeyi kullanıyoruz diyorsak kullanırız. Bunu dediysek zaten o zaman eğitim iksirini de satmamız lazım. Videonun sonunda bir sürpriz yapabilirim. Onları da gözden çıkartabilirim sizler için. Şunu da satacağım hadi. Her şeyi satıyoruz dedik madem ya da kullanıyoruz dedik. Bunları da kullanmazsak ayıp olur arkadaşlar, değil mi? Şöyle bunları da kullandık. Ne kaldı? Şunları satsak mı ya? Bunu tamam, diğer tarafa geçince halledeceğiz. Burada bir şey kaldı mı? Kalmadı. Şuradan da yeşil taşımız gelsin. Şunları alalım arkadaşlar. Yan köye geçelim. Şimdi yan köyümüzde altın da var, iksir de var. Laboratuvarımıza giriyorum. Laboratuvarımızda ne yükseltebiliriz? Binici varmış. Binici miydi? Bunun adı neydi? Sersemleten uçuş yeteneği açılacakmış. İsmini unuttum ya birimin. Zaten buraya çok bakmıyorum. Domuz binicisi. Tamam. Domuz binicisi olarak geçiyormuş. Şunu yükseltelim arkadaşlar. Bunu yükselttiğimize göre şu rünümüzü de kullanalım değil mi? Bunu da kullandım. Şimdi burada ne kalmış eksik? Lav püskürtücü var. Havai fişekler var. Gizli Tesla var. Ezici var. Bunları savunmada yükselteceğiz değil mi? Eyvallah. Burada hemfikiriz. Bir tane altında bir unutmadan duvar yükseltmemizi yapalım. Tamamdır. Şimdi 5 milyon iksirimiz var. İksirle duvar basılıyor mu? Tabii ki basılıyor. Şuradan 3 milyonla bastım. Geliyorum bir de 2 milyonla bastım arkadaşlar. İksirimizi sıfırladık. Burada tamamız. Şimdi normalde siz bunu yapmayın. Bakın 692 bin altın varken bunu iyice yükseltin. Sıfırlayın altınınızı ya da 100 bin falan olsun, sonra rün kullanın. Biz bu videoda her şeyi harcıyoruz dedik. O yüzden bunu da kullanıyoruz. Bunu da hallettik. Şimdi bunu da hallettiğimize göre en fazla ezici istiyormuş. Şuradan eziciyi bir basalım arkadaşlar. Altını da tamamladık. Ne kalmıştı? Buradaki her şeyimizi bitirdik. Kullanabileceğimiz burada saat kulesi iksiri var. Bu da bizim savunma şeyimizi hızlandırıyor değil mi? Şöyle yapacağım. Yani satmakla kullanmak arasında kararsız kaldım. Zaten inşaatçı üssünü çok fazla kasmıyorum. Sırf ganimetimi birazcık video için yaptığım için saldırılarını kullandım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Ayıp olmasın. İki tanesini kullanalım. Diğer iki tanesini de yeşil taşa çevirelim.
Bunları da sattık. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Videonun başında dedik ki her şeyi kullanıyoruz. Bunu söylediğimize göre biz şimdi burada benim işime yarayan 4 tane eğitim iksirini bırakırsak ayıp olmaz mı sizlere? Bence ayıp olur arkadaşlar. Yani çok ihtiyacım oluyor. Çok fazla kullanıyorum ama sizden değerli değil arkadaşlar. Satıyorum ya, bunları da satıyorum. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Şimdi videonun altına gelen yorumları düşünüyorum. Abi ne yaptın öyle? Abi onlar satılır mı? Vesaire diyeceksiniz ama sizler için güzel bir video için kullandım ve her şeyi de sattım arkadaşlar. Köyde tertemiz bir sayfa bıraktım. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Her şeyimizi bitirdik. Bunları bitirmenin yanında madalyalarımızı da bitirdik. Köyde hiçbir şey kalmadı. Bu güzel yükseltmelere rekor bir beğeni bekliyorum. Bunun dışında bir tane de canlı saldırı yapacağım arkadaşlar. Ordumuzu göstermek istiyorum. Elektro balon kombinasyonu kullanacağız. Videonun başında bir şey gösterecektim. Onu ihmal ettim, unuttum. O da şuydu arkadaşlar. Videonun başında aslında denemek amaçlı görünmezlik büyüsü 3. seviyeyken bir tane bastım. Burada görünmezlik büyüsü 3. seviye olarak duruyordu. Çekiçle görünmezlik büyüsünü max yaptıktan sonra elimdeki görünmezlik büyüsü de otomatikman maksimum olmuş. Belki hani maksimum olmaz, sonradan basmam gerekiyor olabilir diye düşünmüştüm ama çekiçle bitirince oyun otomatikman bunu da maksimum yapmış. Kahramanlarımız hazır. Klan kalemiz, her şeyimiz hazır. Ben rakip aramaya gidiyorum arkadaşlar. Çok güzel ganimete sahip arkadaşlar. Kolay köyler geldi. Ama böyle güzel yükseltmelerin olduğu bir videoyu güçlü bir köye saldırarak tamamlamak istedim. Bir de 3 yıldızla süslersek mükemmel olacak. İnşallah bakalım. Şimdi belediye binası maksimum, her şeyi maksimum arkadaşlar. Düşündüğüm şu: Zeppelin'i şuradan yollayayım, şurada patlatayım diyorum. Yani bunun buraya ulaşması imkansız gibi bir şey. Bir tane lav tazı olsaydı çok güzel iş yapardı. Süreden de yemek istemiyorum. Hızlı bir şekilde saldıracağım. Birazcık korkuyorum. Onu söyleyebilirim. Hatta şuraya mı düşürsek ya? Neyse arkadaşlar, birazcık risk güzeldir. Şuradan hatta şöyle yapacağım. Biraz daha balon harcadım. Şuradan Zeppelin'imi bıraktım. Görünmezlik büyüsünü kullanacağım. Oo, şeye denk geldi ya. Vallahi hiç istediğim gibi olmadı. Şuradaki X yayının üzerinde patlatıp belediye binasını almak istiyordum, başaramadık. Olsun, tamam, bu tarafı temizleyelim en azından.
Burası da indi. Güzel. Tamam, başka görünmezlik atmayacağım. Şimdi burayı temizlediğimize göre tersten saldırırsak güzel olmaz. Püskürtücüler çok fazla. Bunun da farkındayım. Nasıl yapalım ya? Çok arada kaldım. Şimdi kahramanları bir şuradan yollayalım arkadaşlar. Kral ve kraliçeyi bıraktım. Şöyle balonları yolladım. Arkadan elektroları gönderdim. Koruyucu hava yaptım. Bir öfke büyüsünü patlattım. Şimdi kraliyeti de arkadan bırakacağım. Şuradan yolladım. Şu püskürtücüleri de bir kerelik dondurduk. Başka şansımız yok. Acilen belediyeye ulaşmaları lazım. Öfkeyi bastım. Koruyucuyu da kullandım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir tane öfkemiz kaldı. Bir tane görünmezlik büyümüz mevcut. Görünmezliği biraz daha ileride kullanabiliriz. Şurada bir öfke patlattım. Kraliyet şampiyonu da kullandım. Muhtemelen 3 yıldız alamayacağız gibime geliyor. Püskürtücüler işimi çok bozdu. Zeppelin de işimi bozdu. Arka taraftan Tesla'lar çıktı. Kartal topu vesaire her şey duruyor. Şuraya bir görünmezlik büyüsü attım. Kraliyet şampiyonunu hayatta tutayım dedim ama o da görünmezlikten çıktı. Bakalım ya, gelir mi ki? Şuradaki kartal topu da indi de cehennem var. Süre yetmez. En kötü ihtimalle süre yetmez. Ya şuradan da bir 3 yıldız çıkartsaydık çok tatlı olacaktı be. Sağlık olsun arkadaşlar. Zaten saldırılarımız belli. Her şeyimiz ortada. İstediğimiz olmadı yani. Ne yapalım? Bu da nazar boncuğu olsun. Bu güzel yükseltmelerden sonra bir tane de böyle saldırı olsun. Yani 3 yıldız gelebilirdi ama süreden patlayacağız. Elektrolarımız hayatta. Şurası var. Alt taraf var. Şuradaki püskürtücüler mahvetti. Şimdi burayı temizledik. Burayı temizledikten sonra aslında benim amacım belediyeyi alıp şuradan saldırı yapmaktı. Ama belediyeyi alamayınca tersten saldırırsak bu sefer de tekte kalma ihtimalimiz vardı. O yüzden riske atmak istemedim. Ganimetimizi aldık. 2 yıldızımızı aldık. %83 yaptık. 3 yıldıza gücümüz yetmedi. Sağlık olsun. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben gerçekten yükseltmeleri yaparken bu kadar eğlendiğim birkaç tane daha videom olmuştu ama gerçekten burada çok fazla eğlendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.